15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü Mevlid Programı ve Osmaniye Sancaklı Camii açılış törenine hoş geldiniz.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة.
Sancaklı Camii 1865 yıllarından başlayarak Çukurova'nın ilk iskanında Ali Bekirli ailesinin önderliğinde kurulan mahallemizin ilk camisidir. Kurtuluş Savaşı'nda Fransızlara karşı yürütülen vatan savunmasında Osmaniye'de bulunan Cebeli Bereket Mutasarrıflığına ait sancak burada muhafaza edilmiş olup camimiz ismini buradan almaktadır.
Başlangıcından bu tarafa tarihini her yere nakış nakış kazıyan değerli üstadlarımızdan gençlerimiz buranın tarihini okuyacaklardır. Ama burayı yakın zaman içerisinde tüm aşamalarıyla yaşamış, hissetmiş olan bir mahallenin böyle bir esere kavuşmasını, böyle bir ruh ikliminin içerisinde açılmasını sağlayan her bir değer üretenlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Böylesi anlamlı bir günün de milletin iradesinin devletin idaresine dönüştüğü ve ihanete milletin geçit vermediği Türk Milli Devleti ile Türk milletinin birlikte mücadele vererek artık son sözü söylediği 15 Temmuz gibi bir anlamlı tarihle milli mücadele ruhunun neşet ettiği bu mekanı birlikte düşünen bir akla da ayrıca teşekkür ediyorum.
Milli mücadele yıllarında, o Kuvayi mücadele yıllarında cephanelik olarak kullanılmış. O dönemde de yani aynı 15 Temmuz'da camilerimizin üstlendiği görevi de bu camimizin yaptığına şahit oluyoruz. Yıllarca sinsice toplumumuzun içine sızmış, kutsal din duygularımızı istismar etmiş FETÖ terör örgütüne karşı bugün yine burada da beraberiz, akşam da inşallah beraber olacağız. Bu kahraman millet vatanına, bayrağına, milletine her zaman sahip çıkmıştır. 15 Temmuz gecesi de sahip çıkmış ve dünyayı gerçekten şaşkına çevirmiştir. Nasıl bir vatan sevgisi, nasıl bir bayrak sevgisi dünya şaşkınlıkla, hayretle izlemiştir. Hepimiz o gece tankların altına korkusuzca yatan kahraman evlatları gördük. Kurşunlara karşı göğüs gerenleri gördük. Allah onlardan razı olsun. Şehitlerimizi minnetle, şükranla anıyorum. Gazilerimizi saygıyla anıyorum. Bu kutsal Camimiz, mabetimizin açılışına katkı sunan, büyük ilgi gösteren Sayın Milletvekilimiz Ruhi Ersoy Bey'e, belediyemize, destek olan bütün siyasi partilerimizin yöneticilerine ve restorasyonu gerçekleştiren Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze ve emeği geçen bütün çalışanlara ve yüklenici firmaya teşekkür ediyorum. Camimizin hayırlı, uğurlu olmasını inşallah güzel zamanlarda, iyi zamanlarda hep ibadetlerin yapılacağı, çocuklarımızın dinini öğreneceği mekan olacağına inanıyor. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Açılışını yapmak üzere toplanmış olduğumuz bu Sancaklı Camimizi bölgemize, insanımıza, ülkemize hayırlı eyle. Hayırları yapan insanların hayırlarını kabul eyle ya Rabbi. İlelebet bu camimizi payidar eyle ya Rabbi.